Yeniden merhaba. Canlarım kanalıma hoş geldiniz. Eskiden patates soğanlaması, patates piyası denirdi. Canlarım şimdi patates salatası oldu. Siz adını ne koysanız koyun. Size bugün patates salatası yapacağım inşallah. Şimdi malzemelerimi göstereyim. Canlarım patates salatamın patatesi, maydanoz, yeşil soğan, bir baş kuru soğan, limon, sıvı yağ, pul biber, toz biber, tuzu, nanesi. Şimdi yapmaya başlayacağım inşallah. Haşladım. Biraz evvel haşlandı. Biraz soğumasını bekledim canlarım. Elim yanıyor yine de. Patates salatamın patateslerini soymayla başlıyorum inşallah. Aman bu patates salatasının size bir anısını anlatayım. Eskiden her on beşte bir hamama gidilirdi. Neredeydi şimdiki gibi banyolar bir şeyler? Soba çırpılır, cam kapı silinir, çamaşır yunar, komşular haberleşilir. Aman hadi hamama gidiyor dediler miydi? Biri başlar, ben patates piyası yapayım. Öbürüdür ki ben çaman kardım. Öbürüdür ki bende turşu var. Üç beş komşu bir arada gidilecek. E tabii hamama para verildi. Sabahtan akşama kadar yunarlar, yıkanırlar, acıkırlar, yenir. Bu patatesin tadı ta o zamandan belli damağımızda. Eve gelsen yapsan o kadar lezzetli olmazdı canlarım. Şimdiki gençler hiç onları bilmiyorlar, çok üzülüyorum. Gerçi belki de istemeyebilirler de. Bizim gençlik yıllarımız çok güzel geçtiydi elhamdülillah. Kadasını aldıklarım bu patates piyasının patatesi böyle ince ince çırpılır. Şimdi kare mare doğranıyor da ben yine eskiki bildiğimden gidiyorum. Canlarım kuru soğanımı doğradım. Patatesimi de çırptım, doğradım. Şimdi inşallah yeşil soğanımı doğrayacağım. Maydanozumu da doğruyorum canlarım. Patates piyasının zaten yeşilliği baharatı yedirir.
Şimdi malzemeleri buluşturacağım tepsimin içinde canlarım. Yeşil soğanım, kuru soğanım. Ben baharatlarımı salatama göre tam canlarım. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsteyen karabiber de yakışır, koyabilir. Limonum, sıvı yağ. Maşallah maşallah. Yeme de yanında yat. Şu kötü hastalık bitse. Bana yakın olanlar bağıma gelse. Böyle yapsam Allah'ım. Misafir ağırlamaktan geri koyma ya Rabbi, geri koyma. Canlarım, patates salatamı yaptım. Çok da güzel oldu. İnşallah yapar denersiniz. İşiniz rast gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuma basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.